Selamünaleyküm değerli öğretmenlerim, hocalarım. Hadis dersinin dördüncü videosuyla birlikteyiz. Artık hadisleri sınıflandırıyoruz. Ben şu şekilde sınıflandırdım. Kaynağına göre hadisler, ravilerin sayısına göre hadisler, sıhhat derecesine göre hadisler, senedin özelliklerine göre hadisler, senet ve metnin ortak özelliklerine göre hadisler. Şu şekilde şema yaptım ki arkadaşlar akılda daha fazla kalıcı olsun. İlk olarak kaynağına göre hadislerden başlayalım. Bu şemayı tekrar tekrar inşallah karşımıza gelecek, göreceğiz. Kaynağına göre hadislerden ilki kutsi hadis. Anlamı Allah'a, lafzı Hazreti Peygamber'e ait olan hadislerdir. Allah'ın Hazreti Peygamber'in kalbine bir fikir ilham etmesi ve Hazreti Peygamber'in de bu ilhamı kendi ifadeleriyle ortaya koymasıdır. Bunlara ilahi veya Rabbani hadisler de denir. Helal, haram, ibadetle ilgili hükümler bildirmezler. Burası çok önemli arkadaşlar. Bakın kesin hüküm bildirmiyorlar. Örnekleri verelim, daha akılda kalıcı olur. Allah'ın Resulü Rabbinden rivayetle buyurdu ki, Nebi'den rivayet olunduğuna göre Allah buyurdu ki şeklinde hadislerdir. Merfu hadis, Hazreti Peygamber'e ait olduğu söylenen söz, iş veya herhangi bir durumla ilgili hadistir. Yine örneklerimize bakalım, daha kalıcı olsun. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu. Allah Resulü'nden şöyle işittim. Allah'ın Resulü buyurdu ki şeklinde başlayan hadisler kaynağından alıyoruz. Geldik mevkuf hadis. Bir sahabe ya da sahabilere ait olan söz veya işle ilgili hadislerdir. Bir ravinin falan sahabi şöyle dedi. Peygamber Efendimizin yanında bir sahabi şöyle yaptı, şunu söyledi gibi. Mevkuf hadisler dinde kesin delil olarak kabul edilmezler. Vaaz, nasihat, güzel ahlak uygulamaları için kullanılırlar. Geldik maktu hadis. Tabiinden birine ait olduğu söylenen söz, fiil ve takrir olarak rivayet edilen haberlere denir demişiz. Maktu hadis de aynı mevkuf hadis gibi dinde delil olarak kabul edilmemiştir. Şöyle özet olarak dördüne de bir bakalım. Hadis Allah'a izafe edilmişse kutsi hadis. Hazreti Peygamber'e izafe edilmişse merfu, sahabiye izafe edilmişse mevkuf hadis, tabiine izafe edilmişse maktu hadis olarak adlandırırız. Şimdi arkadaşlar ravilerin sayısına göre hadislerimize geçelim.
Ravilerin sayısına göre hadisler mütevatir hadis ilk olarak. Senedin başından sonuna kadar her tabakada aklen yalan üzere birleşmeleri mümkün olmayacak kadar çok sayıda ravinin rivayet ettiği hadislerdir. Bunlar da ikiye ayrılır. Lafzi mütevatir olanlar ve manevi mütevatir olanlar. Lafzi mütevatir bütün rivayetlerde lafızları aynı olarak rivayet olunan hadislerdir. Bu tür hadisler yok denecek kadar azdır. Örnek, her kim bana isnat ederek kasten yalan uydurursa cehennemdeki yerini hazırlasın hadisi. Lafzi mütevatir. Manevi mütevatir ise içeriği aynı olmakla beraber farklı lafızlarla rivayet olunan hadislerdir. Bu tür hadislerin sayısı çoktur. Örnek olarak vermişim. Resulullah'ın dua ederken ellerini kaldırdığının rivayet olunması gibi. Geldik ahad hadis, diğer ismiyle haberi vahid. Herhangi bir tabakada ravi sayısı mütevatir hadisin ravi sayısına ulaşmayan hadistir. Bunlar üçe ayrılır. Bakalım: meşhur hadis, aziz hadis, garip hadis. Meşhur hadis senedini her tabakasında en az üç ravi tarafından rivayet olunan ya da en az üç farklı senetle rivayet edilen hadislerdir. üç kişi olacak, meşhur olmuş olacak. Yani üç kişiden fazlası meşhur. Bunun diğer ismi müştehir hadis de denilir arkadaşlar. Ama biz meşhur hadis olarak biliyoruz. Aziz hadis senedinin herhangi bir tabakasında ravi sayısının ikiye düştüğü ya da en az iki farklı senetle rivayet edilen hadislerdir. Bakın burada Z'leri işaretlemişim. İki tane Z harfinden iki raviyi aklınızda tutabilirsiniz. Garip hadis senedinin herhangi bir tabakasında ravi sayısının bire düştüğü hadislerdir. Garip, yalnız tek kalmış anlamlarında. Mütevatir haberin hem inanç hem amelde kesin delil olduğu hususunda ehli sünnet mezhepleri görüş birliğindedirler. Haberi vahid ise amelde delil olabilir fakat inanç esaslarının yani akaidde tespitinde delil değildir. Haberi vahid zan yoluyla bilinen haberdir. Şurada önemli demişim, Mutezile mezhebi haberi vahidle amel edilmemesi gerektiğini savunur.
Fazladan bir bilgi olarak vermişim arkadaşlar. Geldik sıhhat derecesine göre hadislerimize. İlk olarak sahih hadis. Senedinin başından sonuna kadar sika ravinin sika raviden rivayet ettiği şaz ve muallel olmayan hadistir. Sahih hadisin dört özelliği vardır. Bu özellikleri iyi bilelim arkadaşlar. Birincisi ravilerin sika olması, yani adalet, zapt yönünden tam olmaları gerekir. Ravilerin arasında kopukluk olmaması. Ayrıca buna ne deniliyor? Senedin muttasıl olması, devam etmesi. Şu T'lerden düşünebilirsiniz. T, T, devamlı olması, kopukluğun olmaması, zincir gibi devam etmesi. Şaz, yani sika ravilerin rivayetlerine aykırı olmaması. Muallel, yani sahihliğine zarar verecek gizli bir kusurunun olmaması gerekir. Sahih hadiste ikiye ayrılıyor. Sahihi li zatihi ve sahihi li gayrihi. Lizatihi sahih olmanın bütün şartlarını taşıyan ve sıhhat yönünden en üst derecede bulunan hadislerdir. Sahihi li gayrihi, ravilerden birisinde bulunan bir kusur sebebiyle bu kusurun giderilmesi sonucunda sahih derecesine çıkan hadislerdir. Bakın sahih li gayrinin zatihinden farkını görebiliyor muyuz? Sahih li zati her şeysiyle tam olan, sahih li gayri ise kusurun giderilmesiyle sahih hale gelmesi. Geldik hasen hadis. Sahih hadisin bütün niteliklerini taşıdığı halde ravilerden bir veya birkaçının zapt sıfatı tam olmayan hadistir. Tekrar okuyorum bunu. Sahih hadisin bütün şartlarını taşıdığı halde ravilerden bir veya birkaçının zapt sıfatı tam olmayan hadistir. Hasen kavramını ilk kullanan kişi Tirmizi'dir. Burası çok önemli arkadaşlar. Ö S Y M şıklarda da sorabiliyor veya soru olarak da bizim karşımıza gelebiliyor. Hasen kavramını ilk kullanan kişi Tirmizi'dir. Gelelim zayıf hadis. Sahih ve hasen şartlarını taşımayan hadislerdir. Merdut hadiste denilir. Diğer bir ismi merdut hadiste denilir. Kabul şartlarını taşımadığı için merduttur. Merdut yani zayıf olması iki sebepten dolayıdır. Bunlardan birincisi senette bulunan kopukluktan dolayı. Biz biraz evvel yukarıda ne demiştik sahihlik şartlarında? Senedin muttasıl olması, yani bir zincir gibi devam etmesi gerekir. Fakat bunda kopukluk olduğundan dolayı zayıf hadis kabul edilmiş. Ravide bulunan kusurdan dolayı zayıf hadis olarak kabul edilmiş.
Gelelim şimdi bu sahih, hasen ve zayıf hadislerini bir özetle tekrar üzerinden geçelim. Sahih hadis adalet ve zapt yönünden tam olan hadis olacak. Hasen, adalet sahibi olan fakat zapt sahibi olmayan hadislerdir. Zayıf hadis sahih ve hasen şartlarını taşımayan hadislerdir. Arkadaşlar şablonumu tekrar karşıma getirdim. Kaynağına göre hadislerimizi gördük. Ravilerin sayısına göre hadislerimizi gördük ve burada kaldık. İnşallah bundan sonraki videomuzda buradan devam edeceğiz. Arkadaşlar kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.